Maddi gelirim olmadığı için çocuğumun bir ihtiyacı var. İhtiyaç da değil, hani bir istek yerine getirmekte şu an maddi olarak benim şeyim yok.
Ne istiyordu abla?
Ya utanıyorum ama sadece sizin görüşünüzü almak için aradım aslında sizi. Yatak, arabalı yatak.
He. Abla şey yapalım.
Yani hani cuma günleri ya da ezan okunan yağmur yağarken dua etmesini ben kendisine telkin etmiştim.
<laughs> Evet.
Hani Allah daha çok yardım eder, daha çok kabul eder annem işte diye. Ben onun arabalı yatağım olsun diye dua ettiğini duydum
İnşallah abla halletmeye çalış.
birçok kere.
Arkadaşlar duvarlarım kopuyordu. Arabayı da tam oldu. Yattım oldu. Az sıkmayan bir ışığım oldu. Yani her şey tamam. Arabama bakın bir de. Siz bu araba ister miydiniz? Bakın bu. Gördünüz mü? Hem de çalışıyor. Gitmiyor. O kadar da değil. Ama bazı sahnelerde pil bitiyor işte. Bitmiyor da. Yani.